Kıymetli dostlar merhabalar. Köylerdeki sıkıntıları anlatmaya devam ediyordum sizlere. Burada keçi besleyen bir kardeşimiz var ve en son kendisinin ahırını yıkmak için buraya gelmişler. Dozerlerle gelmişler. Fakat kendisi içeride çok ürünü olduğu için kendisi yıkmaya karar vermiş. Şimdi neden yıkılacağını, neden bu kadar kendisinin üstüne gelindiğini kendisinden bir dinleyelim. Kardeşim merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin diyorum tabii ama işiniz zor.
Merhabalar, hoş bulduk. Sağ ol, Allah razı olsun.
Lütfen bir anlatır mısınız neden yıkım kararı alındı?
Ben buraya 16 yıldır buradayım. Daha önce başka yerdeydim. Ondan sonra buraya taşındım. Bu kendi arsamdır. Böyle gördüğünüz gibi köye de çekin. Köye sıfır yani. Öyle tarım araziye elverişli kesinlikle değil. İlk başta ben burayı yaparken ben gittim Tarım İl Özel İdare'ye. Adam bana dedi ki tahtadan, brandadan hiçbir şekilde kimse sana müdahale edemez. Sadece hayvan kışlası. Kışla yapmak serbesttir dedi. Sonra da biz bu kuzey tarafta çok rüzgar geldiği için buraya duvar ördük. Duvar ördükten sonra muhtar gitti benden mera parası istedi. Devletin işte merasını otlatıyorsun. Ya devletin biz başka ülkede mi geliyoruz? Ben vermeyince aramız biraz sıkıntı oldu. Adam gitti beni şikayet etti. Tarım İl Müdürü'ne şikayet etti. Ve geldiler benim yerime mörlediler. Gördüğünüz gibi arka tarafta da kapısı yok. Yani bir taraf bu taraf kapalı, öbür taraf açık. Ondan sonra bize 20 lira bir ceza geldi. Biz de bunu dava açtık. Biz burası kışladır, hayvan kışlasıdır. Herhangi burada bir barınma yerimiz yok, evimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Köyün içinde evimiz var zaten. Her şeyimiz burada. Sadece hayvancılık ve köpeklerim var, hayvanlarım var. Adamlar öyle bir şey aldılar, yıkma kararı çıkardılar. Biz dava açınca uzatma, bu kadar uzatır. En son bize dün geldiler, kepçeyle gelip yıkacağız. Yani burada benim hayvanlarım var, oğlaklarım var, kedilerim var, köpeklerim var. Mağdurum, perişan durumdayım. Adamlar şu an köyün içinde kepçelerle, İl Özel İdare kepçelerle, tasolarla beni bekliyorlar. Gelip yıkacaklar bunu. Gelip yıkarsalar kesinlikle ve kesinlikle ben burada kendimi de yakarım, burayı da yakarım, ben yıkmam. Kendim yıkarım. Bana diyorum 10 gün bana müsaade verin. Ben kendim yıkayım. Bu en azından malzemeli, değerli malzeme alayım. Bu kerestenin metreküpü şu an 8-10 lira. Yani burada bir 30-40 metre kereste gitmiş buraya. Komple şey üstüne ağaç üstüne yapmış iskelet. Bu tuğlaları biz sonra da ördük. Sonra da bu tuğlanın bir daha yıkılmasını bir emir geldi. İl Özel İdare diyor komple yıkacaksın. Hiçbir şey kalmayacak. Çöpünü de burada alacağım.
Peki şey soracağım. Size daha önceden bir ihbar geldi mi buraya?
Geldi ihbar.
Kaç gün önce geldi?
Yani bir ay önce ihbar geldi.
Bir ay önce geldi.
Evet. Biz davayı kaybettik. 40 milyarda yani Tarım İl Özel İdare Yıkım kararı çıkınca biz de hani uzatsın diye şey olsun yani biz dava açtık. 42 bin lirada avukat parası verdik.
Hı hı.
Ve normalde yapı yaptığımıza dair cezasını da verdik.
Peki,
Yine de bizim başımıza böyle yapıyorlar.
hı hı. Peki tekrardan buraya izin almanız mümkün mü?
Mümkün değil diyor. Gelip yıkacağız. Bana